Bugün senin için e, kurgusal bir karakter ama çok ilginç bir profil çizen Elif'in dünyasına giriyoruz. Eski bir gazeteci kendisi, sonra ne yapıyor? Hayvan davranış danışmanlığına yöneliyor.
Evet, ilginç bir geçiş gerçekten.
Kesinlikle. Elimizdeki notlar, vaka çalışmaları falan var ve yani acayip yöntemler, tuhaf durumlar anlatılıyor. Özellikle iki kedi vakası var ki e, sorma.
Hangi vakalar onlar?
Biri Pisi, robot süpürgeden ölesiye korkuyor. Yani onu resmen varoluşsal bir tehdit gibi görüyor. Diğeri ve Pamuk, onun da mama kabıyla bir takıntısı var, boş kalınca olay çıkarıyor.
Hı hı, klasik ama derin kökleri olan vakalar gibi duruyor.
Aynen öyle. İşte şimdi bu merak uyandıran davranışların kökenlerine ve Elif'in o yaratıcı, bazen de komik çözümlerine e, yakından bakacağız.
Elif'in bu kariyer değişikliği aslında önemli bir şeyi gösteriyor bence. Hani gazetecilikte ne yaparsın? Sorunu bulur, yazarsın, bırakırsın. Ama danışmanlıkta işin içine giriyor, çözümün parçası oluyor.
Evet, aktif rol alıyor.
Tam olarak. O hayvanları anlama sezgisi var ya, onu kullanıyor işte. Sadece kedi neden miyavlıyor değil, onun altında yatan o duygusal ihtiyaçlar, korkular, bunlara odaklanıyor. Yani meseleyi kökünden çözmeye çalışıyor.
Peki, ilk vakamız Pisi'ye gelelim. Durum gerçekten e, hem trajikomik.
Nasıl yani?
Şöyle, Pisi robot süpürgeden sadece korkmuyor. Onunla konuştuğunu düşünüyor. Hatta e, kendisini evden atmak için planlar yaptığına inanıyor.
Ciddi misin? Bu bayağı ileri seviye bir yorumlama olmuş kedi için.
Değil mi? Bir de kritik bir detay var. Pisi sokaktan kurtarılmış.
Hah, işte bak bu çok önemli. O sokak geçmişi Elif'in teşhisinde kilit nokta olmuş muhtemelen. Pisinin korkusu öyle basit bir sesten, hareketten korkma değil yani.
Değil, değil.
Geçmişte yaşadığı o güvensizlikler, hani ya elimdekini alırlarsa korkusu var ya, o tetikleniyor burada. Robot süpürge onun için sadece bir alet değil.
Rakip.
Aynen yerini alabilecek, ona ait olduğu yerden, evinden edebilecek bir rakip. Yani bir nevi varoluşsal bir tehdit algısı. Çok derin.
Elif'in çözümü peki? İşte burası acayip. Tamamen ezber bozan bir şey. Pisi'nin bayıldığı ödül mamaları var ya, onları kullanarak karşıt koşullandırma yapıyor.
Hı hı.
Yani diyor ki, bu korkulan nesneyi, robotu çok çok iyi bir şeyle, mamayla eşleştirelim. Pisi'nin duygusal tepkisini değiştirelim.
Mantıklı. Nasıl başlıyor peki?
İşe robot kapalıyken başlıyor. İlk adımda mama kabını direkt robotun üstüne koyuyor.
Üstüne mi?
Evet, sanki Pisi'ye bak bu aleti biz kullanırız, onu kandırıp mamasını alırız gibi bir oyun kuruyor resmen.
Vay canına, çok zekice aslında. Korkulan şeyle pozitif bir deneyimi birleştiriyor. Sistematik olarak yapıyor bunu sanırım.
Aynen. Adım adım duyarsızlaştırma.
İşte önce robot kapalı, uzakta, mama veriyor, sonra yakınken mama, sonra hareket halindeyken yine mama. Her aşamada Pisi, robot varken en sevdiği mamayı yiyor.
Anladım. Yani robot artık tehdit değil, mama getiren şey oluyor onun için. Bu davranışı baskılamak yerine korkunun kaynağına inmek demek. Hayvanın dünyasından bakıp güven inşa etmek.
Peki sonuç ne oldu dersin?
Merak ettim şimdi.
İnanılmaz. Pisi korkusunu yenmekle kalmıyor. Robot süpürgeyle resmen kanka oluyor.
Yok artık. Nasıl yani?
Ciddiyim. Robot çalışırken peşinden gidiyor, üzerine atlıyor, oyun oynuyor falan. Hatta sahibi bir fotoğraf paylaşmış Elif'le. Pisi şarj istasyonundaki robota sarılmış uyuyor.
İnanılmaz. Gerçekten mi? Sarılıp uyuyor.
Evet, Pisi'nin iç sesini duyar gibiyim. Ne sandın doktor, şaşırdın mı? Bu rakip değilmiş ya. Biraz gürültülü ama mama getiriyor, sıcak, e fena değil.
Elif'in notu durumu çok iyi özetlemiş o zaman. Vaka çözüldü ve yanına eklediği not, beklenmedik sonuç, en iyi dost oldular. İşte bu. Hayvanların o uyum sağlama, bağ kurma kapasitesi doğru yaklaşınca neler olabiliyor, değil mi?
Kesinlikle. Pisi'nin bu robot dostluğu, Elif'in yaklaşımının ne kadar etkili olduğunu gösteriyor. Peki, diğer vakamız Pamuk. Onun durumu neydi?
O mama kabı takıntısı?
Pamuk'un durumu da yine e, geçmişe dayanıyor büyük ihtimalle. Mama kabını sürekli yanında taşıması, boş görünce o aşırı panik hali.
Evet, neden olabilir ki bu? Muhtemelen geçmişte ciddi bir açlık travması yaşamış. Belki sokakta, belki bir barınakta, hani gerçekten aç kalmış olabilir. O boş mama kabı var ya, onun için o çaresizlik anlarını, o yokluğu tetikliyor.
Hı hı.
Derin bir ya bir daha bilamazsam kaygısı yaratıyor.
Anladım. Peki Elif burada ne yapmış? Farklı bir durum sonuçta.
Burada da yine Pamuk'un temel ihtiyacına, yani güvende hissetme ihtiyacına odaklanmış, çok yönlü bir strateji izlemiş. Birincisi, mama kabı asla tam boş kalmayacak. Bu bir.
Tamam, sürekli biraz mama olacak yani.
Aynen. İkincisi, yiyecek bolluğu istasyonları. Yani evin farklı yerlerine küçük mama kapları koyuyor. Mesaj ne? Mama sadece burada değil, her yerde var, bol bol var.
Anladım. Kıtlık hissini kırmak için.
Tam olarak. Üçüncüsü de ki bence bu çok yaratıcı, mama avı oyunu. Mamayı evin çeşitli yerlerine saklıyor, Pamuk buluyor. Böylece yemek yemek stresli bir ihtiyaç olmaktan çıkıp eğlenceli bir keşfe, bir başarıya dönüşüyor.
Vay, bu harika fikirmiş. Avcılık içgüdüsünde kullanıyor yani.
Kesinlikle. Bu yöntemler aslında kedinin dünyasına farklı kanallardan hep aynı mesajı veriyor. Artık güvendesin, kıtlık bitti, Sürekli mama olması temel güvenliği sağlıyor, o istasyonlar bolluk hissini veriyor, oyun da yiyecek bulmayı pozitif bir şeye bağlıyor.
Sahibinin tavrı da önemli olmuştur herhalde bu süreçte.
Olmaz mı? Sahibinin sakinliği, o güvende hissettiren tavrı çok kritik. Pamuğun rahatlamasına direkt etki ediyor. Yani düşünsene, basit bir mama kabı nelere işaret edebiliyor.
Gerçekten öyle. Bu iki vaka, Pisi ve Pamuk, bize şunu gösteriyor galiba. Hayvan davranışlarının ardında, hani o bize tuhaf gelen şeylerin ardında ne kadar derin hikayeler yatıyor olabilir.
Kesinlikle. Çoğu zaman anlamsız sandığımız şeyler aslında onların geçmişteki o hayatta kalma mücadeleleri, korkuları, temel ihtiyaçlarının bir yansıması.
Elif'in başarısının sırrı da galiba bu, değil mi? Sadece sonuca değil, nedene odaklanmak.
Tam olarak o, davranışın nedenini anlamaya çalışmak, empatiyle yaklaşmak, analiz etmek ve sonra her hayvana özel, onun anlayacağı dilden pozitif yöntemlerle yaratıcı çözümler bulmak. Bu aslında hayvana saygı duymak, onunla işbirliği yapmak.
Ve gördüğümüz gibi hayvanlar da bu işbirliğine inanılmaz, bazen dokunaklı, bazen de işte Pisi gibi komik tepkiler verebiliyorlar.
Aynen öyle.
Pisi'nin o robotla kurduğu sıcacık dostluk, Pamuk'un evdeki o mama avı serüvenleri, hayvanların iç dünyası gerçekten çok zengin ve keşfedilmeyi bekliyor.
Bu hikayelerden sonra sana da dinleyenlere de küçük bir düşünce bırakalım o zaman. Şöyle bir durup düşünün, çevrenizdeki hayvanları, belki kendi evcil dostunuzu gözlemlerken bazı davranışlarının altında yatan olası nedenleri hiç düşündünüz mü?
Hmm, iyi bir soru.
Yani size tuhaf gelen bir alışkanlığının kökeni belki de onun dünyasından bakınca çok mantıklı bir sebebe dayanıyordur. Ne dersin?